Öşür onda bir demek hocam.
Evet hocam.
Toprak mahsullerinin, toprakta yetişen ürünlerin zekatına öşür deniyor. Onda birdir. Şimdi zekat mallarının zekatları farklıdır. 5'te bir var, 10'da bir var, 40'ta bir var. 20'de bir var.
Evet.
Şimdi toprakta yetişen ürünler Rahman'ın suyuyla, ırmağın suyuyla kendiliğinden sulanıyorsa onda bir.
Kendiliğinden
Kuyudan çıkartarak, uzaktan suyu getirerek, insan emeği ortaya konarak sulanıyorsa o zaman 20'de bir oluyor.
sulanıp üretim varsa. Evet.
Şimdi toprak mahsullerinden hangilerinden zekat gerekir? Nisap miktarı, nisap var mıdır, yok mudur konusunda mezhep imamları, müçtehit imamlar arasında bazı farklar var.
Hı hı.
Mesela Ebu Hanife'ye göre toprak mahsullerinin tamamı zekata tabidir. Nisabı da yoktur. Yani az da yetişse, çok da yetişse, yetiştiren kimse, efendim yetiştir bal da dahil buna, efendim sebze meyveler de dahil, tahıllar, buğdaylar vesaireler de dahil.
Evet.
Bunlardan onda bir zekat verilir. Şu kadar meblağa ulaştıktan sonra diye bir nisabı yok. Hani altında 80,18 grama ulaşıyor ya, sığırda 30'a, koyunda 40, keçide 40'a ulaşıyor.
Evet.
Ebu Hanife'ye göre böyle bir şey yok. Ama Hanefi mezhebinin diğer iki müçtehidi Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'e göre toprak mahsullerinde de şey var. Nisap var.
Nisap var.
5 vesktir. Bu da yaklaşık 560 gram, ne kaç?
560 kilogram mı hocam?
Yani şeyi tam aklıma gelmedi kilogramı. 5 vesk yani. 5 veskin karşılığında 650 kilogram.
Hı hı. Evet.
650 kilogramdan aşağısı ise, yani siz bir ürün yetiştirdiniz. Mesela 500 kilo ise, 100 kilo ise, 300 kilo ise 655 veske 650 kilograma ulaşmadığı için zekata tabi değildir. 650 kilograma ulaşırsa efendim veya daha fazlaysa o zaman işte eğer yağmur suyuyla sulanıp yetişiyorsa onda bir, 10 taneden bir tanesini zekat verecek.
Zekata tabidir.
Elle sulanıyorsa, insan emeğiyle sulanıyorsa o zaman 20'de bir zekat verecek. Bir de bazı müçtehitlere göre de diğer mezheplerden mesela uzun süre saklanamayan, mesela marul gibi diyelim ki böyle çabuk domates gibi Bunların zekatı olmaz diyenler var.
Hı hı.
Yani bir yıl boyunca buğday gibi, arpa gibi, hurma gibi saklanabilenlerden olur diyenler var. Ama tamamından olur diyenler de var.
Bal için özel bir durum söz konusu mu hocam?
Balda da öyle var. Mesela balı <clears throat> toprak mahsulü sayanlar var, saymayanlar var.
Hı hı.
Ama Hanefi mezhebine göre toprak mahsulü gibi telakki edilir ve öşür olarak verilir. Şöyle bir ayrım yapabiliriz. Şimdi mesela adam ticaretini yapıyorsa,
Hı hı.
mesela diyelim ki adam kıvırcık marul, pırasa, işte lahana, yani çabuk bozulanlardan ıspanak yetiştirip satıyorsa, yetiştiriyor ve satıyorsa zekat verecek mi?
Çabuk bozulanlardan.
Artık bu onun ticaretini yapıyor demektir. Ticaretini yapıyor. Ticaret malı olarak telakki ettiğimiz zaman tabii o zaman ona göre zekatını verecek. Ama toprakta yetişenlerden Hanefi mezhebinde müftabih olan görüş 655 vesk, 650 kilogramı oluştuğu zaman yağmur suyuyla sulanıyorsa onda bir, insan emeğiyle taşınarak veya yer altından su çıkartılarak, uzaktan getirilerek sulanıyorsa 20'de bir.
20'de 1 oranında.
Bir de Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bu konuda bir kararı var. Ekstradan yapılan masraflar da düşülecek. Ekstradan yapılan masraf ne diyelim? Peygamberimiz zamanında gübre var mıydı?
Yoktu.
Yoktu. Yani gübre gibi, efendim eskiden ilaçlama gibi o ekstradan yapılan tabii olarak diyelim bundan 200 sene önce tarımda kullanılmayan ve sonradan çıkan ekstradan masraf yapılması gereken şeyler varsa bunların düşülmesi gerekir diyor dedi.
İlaçlama gibi. Hı hı.
Böyle bir kurul kararı var Din İşleri Yüksek Kurulu'nun. Onu da düştükten sonra zekatını verecek.